Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Arda. Bugün sizlerle birlikte, sizlerle birlikte BeamNG Drive'da ne yapıyoruz? Odunculuk yapıyoruz. Önceden yapmıştık. Ee, şöyle bir trafik açayım, ondan sohbet edelim. Önceden yapmıştık. İz-, güzel bir izlenmeye sahip oldu. altı yüz izlenme benim için güzel bir izlenme sayısı. Ee, tekrar çekeyim dedim. Umarım inşallah ee, bu da izlenir. Okuldan gelince saat gördüğünüz gibi yedi on beş. Hop. Geldiğinde umarım izlenir. Şu el freni olması gerekiyor. Umarım patlama yapmaz mikrofonda. Ama ben işaret gideceğim yeri işaretlemedim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, gidebiliriz artık. Arkadaşlar ee, üç yüz abone olduk. Çok teşekkür ederim.
Evet, oğlun artık başardı anne. Ben başardım.
Umarım beş yüz abone oluruz. Ee, bana d-, ücretsiz destek yapmak istiyorsanız, mobilden izliyorsanız ve hype puanıyla, beğenilerle bana en büyük desteği yapmış olursunuz. Ücretsiz bir şekilde, çünkü bu beni keşfete sü-, sürükleyecek. Keşfete sürükleyince de, ee, yeni yeni insanlar keşfedecek beni ve böyle yükselmiş olacağım kolayca. Hedefim beş yüz abone. Sizlere de, sizlerin desteğiyle beş yüz abone olabilirim. Destek olursanız çok mutlu olurum. Devam edelim. De kaza yaptı. Hani oraya nasıl vurabiliyorsun? Arkadaş. <laughs> Allah Allah. Kafayı yemişler arkadaş bunlar. Gidelim arkadaşlar şöyle bir. Önceki videom vallahi güzel izlenme almış arkadaşlar. altı yüz izlenme. Dedim tekrar çekeyim. Video fikri yoktu aklımda, dedim bunu çekeyim bari. Video fikirlerinizi yorumun altına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yazarsanız çok mutlu olurum. Bir de arkadaşlar ee, ya orada frenliyorsun ve gitmiyorsun. Gördün mü? Hah, kal orada öyle. İnternet atacağım arkadaşlar maalesef. Her neyse. Arkadaşlar yorumlara yazın video fikriniz falan varsa. Aklıma video fikri gelmiyor. Discord sunucumda da video fikri kanalı var. Oraya gelip yazabilirsiniz. Motor modu da orada. Bilginiz olsun. Ee, ve yayın açmayı düşünüyorum. Yayın açayım mı, izler misiniz? TikTok'ta ya da YouTube'da bilmiyorum. İzlerseniz açacağım arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arkadaşlar. Bu arada. beş yüz abone, son iki yüz abone kaldı. iki yüz kişinin arasında sen de olabilirsin.
Çok mutluyum arkadaşlar. beş yüz abone ol-, pardon iki yüz abone oldum. üç yüz ne iki yüz ne beş yüz, üç yüz abone oldum ha. Sizlerin desteğiyle büyüyeceğiz inşallah. Usta bir de arabayı verecek. Ne güzel olmuş la burası böyle. on numara yola. Devam edebiliriz. Sen nereye gidiyorsun? Nereye nereye? Nereye?
Pa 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 pa. Label C beş mahallede.
Ne garip insanlar var bu şeyde ya. Trafiğe bak. Arkadaşlar arabamda hasar yok fakat inser atmak zorundayım. Neden? Arabalar silinsin ki yol açılsın. Ha, o da vuracak büyük ihtimalle. Ha, tamam bu vurmaz. Bu yavaş geliyor. Ama bu ona vurabilir. Evet. O da ona vurdu. <laughs> Solda adam var mı yok. Ama ben bununla sollamaya çıkamamış. Kocaman arabaya bak. Ama çıkacağım. Hop. Ya, klavye sesi fazla geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Geçenki bir uygulama vardı. Onu kullanıyordum. Onu kapattım çünkü kafam karışıyor. Her video çekeceğimde onu açarsam bu sefer de, e, videoyu çektiğim zaman video ses gitmiyor. Sıfırdan çekmiş oluyorum. Şu anki video gibi. Şöyle şuradan bir çıkalım. Bak burada güzel video çekilir aslında. Daha demin gelmiştim buraya. on numara yer. Ciddi diyorum on numara yer. Ama buradan dönemezsek işte o zaman sıkıntı. Ben de kornaya basıyorum. Küçücük, küçücük şeysin abi. Freni koysam zaten arkamdaki demiri yamultacak. Şuradan arkadaşlar genişten almam gerekiyor. Burada çıkmakta zorlanıyorum çünkü. Ha gayret. Şunu şunu çekeyim. Geldim geldim abi geldim. Arabayı nereye koyayım? Terse mi koyayım? Koyayım abi.
Şöyle geri geri. Ha buraya bırak bırakıyorum arabayı abi. Tamam tamam. Aa bıraktım buraya arabayı böyle. Şunu kapatayım. Senin arabayı da alacağız değil mi bir de? Ver anahtarı abim ver. Abi dur lan. Ver anahtarı almaya gidelim abi. Sağ olasın abi, anahtarı aldım, hadi gidelim. Nerede araba? Arka. Abi sen niye arabayı hep arkaya koyuyorsun? Önde değil de bak. Yine gelmiş nereye koymuş ya. Ama buranın da manzarası güzel ha. Neyse gidelim. Araba da donatmış abi maşallah. Galiba bütün parayı arabaya vermiş. Şu arkadaşlar burayı görmediniz, şuradan bir şöyle insert. Tamam. Adam öyle bir yere koymuş ki arabayı zaten çıkmayalım diye. Abi bu arabayı niye bastın ki böyle köy yolunda bir de ya. Şuna bak. Şu bir benzinliğe gidelim arkadaşlar. Hadi bismillah, şöyle bir sağımıza bakalım, yok devam. Neymiş? Arabanın benzini yağı mı ne bitmiş. Götür diyor. Ben de dedim tamam ver götüreyim. Gidiyoruz öyle. Hop. Hadi bismillah. Like atıp abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. TikTok kanalım, Kick hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Sakin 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 sakin. F- Tofaş'ın frenleri hiç tutmuyor arkadaşlar. Zaten karlı çeksem büyük ihtimalle ölmüştük. Araba da iyi gidiyor ha. Yalan yok şimdi Tofaş mofaş. Gidiyor ama duramıyor, probleme bak. <laughs> Kariyer modu normalde çekiyordum arkadaşlar. Kariyer modu izlemeye dedim bari çekmeyeyim. Ha, isterseniz çekerim arkadaşlar. Çünkü ben oynuyorum şu an. Arabayı falan sattım. dört yüz binim var. dört yüz bin diyorum, dört binim var. Kariyer modunda şöyle bir araba alsak. Arabayı donatsak. Üf. Felaket sarar. Klavye sesi için özür dilerim arkadaşlar. Kısa bir zamanda mikrofon alacağım inşallah. Şöyle bir dönelim şuradan. Okuldan gelince de inşallah videom tutar arkadaşlar. Geldik benzinliğe galiba. Şöyle şuradan da bismillah.
Şöyle geriye doğru bir çekelim. Gel gel gel. Oba dur. Tamamdır. Şöyle bir inelim arabadan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın. Discord sunucuma gelin. Mutlu olurum. Takipte kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.